Sana altın alayım. Şöyle bana ya güzel bir kolye de güzel bilezik. Bu ne yani? Görüyorsunuz değil mi? Bu böreği yiyen kadınların ikiz bebeği oluyormuş. Caye ikiz bebeğin olsun. Cağ var. Bitki bir ot dağlardan toplanıyor. Ay ay ay, biberler hazır. Cağ börekleri burada hazır. Evet. Bir yiyen bir daha yer bu börekten. Haydi bakalım. Et olsa bu kadar lezzetli olamaz. Ay ne güzelmiş tabaklar. Böyle mantarımızı da üstüne dökelim.
Ama zu viel zu tun mit dem Nutella.
Tiramisu zamanı. Kedi dillerini. Bitti. Bu kadar. Tiramisu geliyor. Patates de Dilşah'a kaldı. Şekerliği var. Bu da şekerliği. Evet, biz buraya niye geldik? Arkadaşlar evet, bugün ne yapıyoruz? Tiramisu. Bu öyle bir börek ki bir yiyen bir daha yer bu börekten. Arkadaşlar burada cağ var. Bitki bir ot dağlardan toplanıyor. İlginç bir de bir kokusu var. Biraz pırasaya benziyor. Burada da yumurtalı bir sos var. Dilşah bunları o yumurtalı sosa batırıp şurada da kızartacak. Bir yandan da mantar yapıyor. Sabaha böyle başladık. Sevgili dostlar, bugün Almanya'dan ayrılıyorum. Artık İsviçre'ye doğru gidiyoruz. Ay bu börekler cağ böreği, cağ cağ. Hiç duydunuz mu cağ? Bakın hemen burada. Bu güzel otu bahar ayında topluyorlar. Nasıl yapılıyormuş? Hadi bir görelim. Çeşitli yöntemlerle saklıyorlar. Bazen de böyle yumurtaya batırıyorlar ve böyle kızartıyorlar. Bakar mısınız ne güzel kabarmış. Şimdi tadına bakalım şöyle. Çok sıcak ama. Vay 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 vay. Tut ucundan bacım. Çek.
Sen yesen ısır.
Çok lezzetli. Çayımız da olmuş. Cağ kebabı mı bunlar acaba? Bunlar cağ böreği.
Kebaptan daha güzel.
Yanılmıyorsam bahar ayında değil mi toplanıyor bu? Daha tazeyken. Şimdi artık köylerde dondurucu da var. Ya kurutuyorlar ya donduruyorlar. Bir şekilde saklıyorlar bunları. İleriki aylarda da yiyorlar. Böyle kızartarak, ıspanak gibi yaparak.
Turşu gibi tuzlu suda.
Turşu gibi tuzlu suda da saklıyorlarmış. Evet, bu şekilde iyice buluyor, batırıyor. Haydi bakalım. Cumburlop tavaya. Ay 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 ay. Neymiş demek ki ismi? Ca.
Bakalım bu güzel hanım ne yapıyor burada?
Oo.
Pişirmişsin börekleri. Vay be. Bakar mısınız? Çatal falan yok. Eliyle çeviriyor. Erenlerden misin nesin? Bu nasıl bir şey böyle? Halen tutuyor elini orada.
Oo.
Çatır çatır sıçramış her tarafı.
Sıcak değil.
Karpuzumuz da burada hemen.
Kesim onu da.
<laughs> Yok şimdi hayır.
Kahvaltıdan sonra.
Yok. Ay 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 ay. Biberler hazır. Cağ börekleri burada hazır. Hadi bir bardak çay alayım mı ben? İçi çok kızarmış o yüzden.
Sulu sulu.
Nasıl güzel tadı biliyor musun mantarın? Et olsa bu kadar lezzetli olamaz. Yine güzel bir kahvaltıyla buradan ayrılıyoruz. Cağ böreğimizi sevgili Dilşah yaptı, hazırladı. Bir yandan da burada biberler kızarıyor. Çayımız da hazır. Mantar kızartmış. Soframızı bir kuralım. Ben şuradan hemen servisleri alayım. Hadi bakayım ben de servisleri götüreyim. Gelsin biberler kızarmış sabah sabah. Ay ay ay. Şöyle mantarımızı da üstüne dökelim. Haydi masaya gidiyoruz. Böreğimizin yanına alayım. Sarya akşam geldi, bunu yıkadı biliyor musun hiç oturmadan.
Zaten dedi ben yıkayacağım.
Kızımı tebrik ediyorum. Hiç üşenmedi. Çayımız hazır. Hadi bakalım. Bu böreği yiyen kadınların ikiz bebeği oluyormuş arkadaşlar. Gerçekten bu çok konuşulan bir şey. O yörede söylenir. Caye ikiz bebeğin olsun. Kahvaltımız hazır. Ha, eline sağlık. Rum var arkadaşlar. Tereyağı. Koyun tereyağıydı bu. O yüzden beyaz. Bence dünyanın en güzel sofrası kahvaltı sofrası. Ne diyorsunuz?
Evet bence de.
Değil mi?
Evet.
Evet, yürüyüş yapmaya gidiyoruz ama yürüyüş yapmaya gitmeden önce gideceğimiz yere arabayla gidiyoruz. Aa, şunu açsana Helin. Çok cici.
Ay ay ay, bu çok güzelmiş. Bakar mısınız o çerçevelerin etrafında? İnce detay işlemeli evler. Hemen birçoğu öyle güzel. Hilden evleri gerçekten binaları. Tabii yeni binalar da var arasında. Bunlar hep eski binalar. Nasıl olmuşsa kalmış. Dilşah'cığım, bu neymiş?
Bakıyorum %30 indirim var ama.
Aa, ne kadar şık bu.
Makyaj çantalar.
Makyaj çantası.
Evet.
Aha.
Fermanın da var.
Okey. Hoşmuş valla.
Cevizi.
Kremalı Hindistan cevizli.
Coconut kiss.
Coconut Kiss. Oo, Hindistan cevizi öpücüğü. Bu neymiş? Swimming pool mu?
Swimming pool. Tıkalı, rumlu.
Mersi.
Bu ne?
Bu ne? Limonata gibi.
Kivi.
Kiwi twist.
Bunu mu alsak?
Bak bu da güzel. Alo.
Benimkisi bu canım.
Möglichkeit.
Hindistan cevizi öpücüğü. Aa, güzel bir sunum. Çatalı da yanında.
Servisi çok güzel.
Değil mi? Çok hoş.
Evet.
Bu da bayağı iyi.
Evet. Gazete şeklinde yapılmış menü.
Bir de varmış.
Neleri? Kumpir de mi var?
Aynen.
Bir yumurtanın şirinliğine bak. Bunlar ne?
Tamam.
Burgerler mi?
Burger menüsü, pasta menüsü,
Havuç pastası. Hepsi neymiş?
Çok güzel oluyor.
Apfelstrudel mi?
Strudel.
Elmalı.
Strudel.
O da elmalı ama bu Apfelstrudel pastası da üçgen geliyor.
Yalnız şuraya takıldım. İlginçtir bunun olması. Gerçi Almanlar patatesçidir. Yani bunun olması kadar da doğal bir şey olamaz.
Aynen doğrudur. <laughs>
Böyle şöyle bir bakalım.
Çok güzel.
Dankeschön.
Evet, bu benim içeceğim işte. Neymiş ismi?
Coconut kiss.
Coconut Kiss. Şöyle bir şey var üstünde. Yani tüm şekerlemeler, kilo aldıracak her şey mevcut. Şu var ama bu güzel. Ananas, bu yenir işte. Bir tadına bakalım artık. Ha?
Deswegen muss ich sehr vorsichtig sein. Es geht um den hier. Zusammen ist zu viel zu tun mit dem Nutella.
Çok güzel görünüyor. Sen işini biliyorsun.
Eiskaffee? Schoko.
Kızlar, siz bu işi biliyorsunuz.
Dankeschön.
Bu neliymiş hayatım? Havuç.
Havuçlu kek.
Bu havuçlu kreması.
Eiskaffee.
Bu da Helin'in. Okey, ben yemiyorum.
Nein, jetzt schon.
Bu ne, pankek mi bu? Sade de kendine pankek istemiş. Patates de Dilşah'a kaldı.
Ben yemiyorum.
Buyurun Dilşah Hanım, patates senle bana kaldı canım.
<laughs> Bana kalmaz.
Herkesin önünde bir şey var. Bak biz garibanlar, benim önüm boş. Senin önün boş. Kaldık biz patatese.
En güzelleri sonda geliyor.
Aber die haben Ballons.
Arkadaşlar evet, bugün ne yapıyoruz? Şahane bir tiramisu yapıyoruz. Bunun için de 4-5 fincan kahve hazırlıyorsun. Ay ne güzelmiş tabakların. İstanbul'dan almıştık değil mi bunları?
Evet, İstanbul'dan almıştık.
Bunun mu soğuk kalması gerek?
Kremayı evet.
Kremanın soğuk kalması gerekiyor.
Dolapta bırakacağım. Evet, son dakika çıkartırım.
Tamam, dolaba koyuyorsun o zaman.
100 gram pudra şekeri var.
Tamam.
Vanilya şekeri.
Niye o vanilyan öyle siyah? Normalde böyle değil mi zaten orijinali?
Normalde böyle. Ben bunu almışım.
Hı.
Deneyeceğim bugün ilk defa.
Hı.
Tadına göre artık bunu kullanır mıyım, kullanmaz mıyım?
Tamam. Yani burada vanilya ana malzemelerden biri o zaman.
Evet.
Peki başka?
Krema var burada 400 gram. 750 gram mascarpone. Bu da kakao sonra için, süslemesi için.
Wow, güzel. Burada makinenin tabağını, her şeyini hazırlamışsın. Şimdi burada kahve mi biriktiriyorsun?
Evet.
Tiramisu zamanı. Kahvemizi aldık. 5 kap değil mi? Makineden aldık.
Evet.
Şu anda soğutma çalışmaları devam ediyor. Çünkü sıcak sıcak olmuyormuş bu iş. Rukencim kahve soğutmaya devam ediyor.
Evet.
Burada bizim kedi dili dediğimiz bisküviler var. Neydi Almancası? Tekrarlıyoruz.
Löffelbiskuit.
Peki. Şimdi mascarpone'unu koyuyorsun. Bir kutusunu koyduk. İkinci kutuyu koyuyoruz. Mascarpone'un kutusu bu.
Ben 750 gram kullandım.
Evet, bundan 750 gram kullandı Ruken. Burada da biraz önce karıştırdığımız mascarpone'dan yaptığımız 750 gram mascarpone kullanmıştık. 2 ayrı vanilya kullanmıştık. Ayrıca şeker koymamıştık. O vanilyaların tadı zaten şekerin yerine geçecekti. Burada da kakaomuz var. Başlasın bakalım. Güzel tiramisumuz. Tiramisu. Ne yapıyoruz? Tek tek bu kedi dillerini batırdık kahvemize.
3 saniye.
Tepsimize diziyoruz. En azından kendi gözünüzle görerek içiniz rahat bir şekilde bir tiramisu'ya sahip olacaksınız. İçine hangi şeker kondu, hangi krema kondu sıkıntısı yaşamadan ceviziyle yaptığı bir tiramisu. Sabırla, nezaketle güzelce batırıp bisküviler dağılmadan hemen çekiyoruz içinden. Kabım da güzelmiş, tam tiramisu kabı. İkinci paketi de açtık. Kahveyi şöyle yan tarafa alayım. Şuraya alayım. Şimdi ne yapıyoruz canım?
Şimdi kremayı ekliyoruz.
Hadi bakalım, bayağı da bol krema var yani şu anda.
2 kat olacak.
Yaş pasta gibi falan oluyor bu böyle. Vallahi. Maşallah bizim kızımız çok becerikli, hiç üşenmez. Kafasına koyduğunda yapar. Yakında da hayırlısıyla düğünü var. Kaç ay sonra nişanlı şu anda.
6 ay sonra inşallah.
6 ay değil mi? Bak bak bak, ayları artık.
Evet.
Aylar, günler sayılıyor. Bu beraberlik kuruluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Ne yapıyoruz? Aynı sistem devam ediyoruz. Yine İkinci katımız için oturuyoruz kahveye. Kahve sade kahve olacak arkadaşlar. Çünkü zaten yeteri kadar vanilyalı bir işlem yapıldı bu kremaya.
Hatta varsa espresso olsun.
Yaş pasta görünümünde güzel bir tatlı olacak tiramisu. Üzerine kakaosunu döktü arkadaşlar. Biraz daha kakaolayacak. Yani tamamen son katı da attıktan sonra kremasını sürdü bir daha.
Evet.
Son kremayı da sürdükten sonra iyice pasta gibi. Şimdi o kakaoyu iyice yedirdi. Bitti kadar. Tiramisu geliyor. Nerede tiramisu sevenler? Hadi bakalım toplanın. Çok basit, kolay yapılıyor. Eğer malzeme alma imkanınız varsa bence bu tarifi kaçırmayın derim. Şimdi nereye gidiyor? Buzdolabına. Buzdolabı. Dilşah'ın şekerliklerini de adını aldık.
Şöyle yapacağız.
Şöyle böyle aldık buraya. Çayımız da burada zaten. Şurada kayısı var. Alayım içinden bir tane.
Topluyorsun böyle.
Böylelikle çerezlerin tozlanmıyor, tertemiz kalıyor.
Hiçbir toz almaz. Tertemiz. Dolaba kaldıracağım.
Evet, işte böyle. Şimdi arkadaşlar epey bir şey aldım. Giderken yanımda İsviçre'ye götüreceğim bunları. Şöyle bir tava ihtiyacım vardı. Ben patile diyorum, siz gözleme diyorsunuz ya. Onun yapılabilmesi için. Açar mısın Necla'cığım? Bunu ocağın üstünde de yapabiliyoruz.
Ama çok güzel.
Güzel değil mi? Bak.
Ya.
Bunun şeyleri nerede? İçinde mi tutacakları? Tutacakları içinde galiba. Şöyle eliniz yanmasın diye bunu da yanına şöyle tutturuyorsunuz.
Mango.
Bu buraya. Bu da şöyle buraya.
Ya.
Tamam mı?
Ya.
Böyle. Şöyle. Hem odun kömür ateşinin üstünde hem normal ocağın üstünde, bunun üstünde güzel hem yemeğinizi hem de her şey olur.
Olma olur.
Güvecinizi, vesairenizi, patilenizi, gözlemenizi değil mi?
Pas çok güzel olur pas ama.
Yapıyorsunuz bunun üstünde. Bakın bunu çok istiyordum. Şunu.
Açmıyoruz. Ama
Heh, nasıl bir şey ama. Güveç arkadaşlar. Şurada yazıyor galiba. Ne diyor? Toprak güveç teknikleri, tencerelerin özellikleri. Elektrikli fırınlarda, ekmek fırınlarında sirke ve benzeri asitli gıdaları saklamakta kullanmayınız. Ama bu tür güveçlerde önce ne yapıyorduk biz? Bunu süt mü pişiriyorduk içinde?
yağla.
Yağla
Yağlıyorsun, fırına atıyorsun. Yağ içine yağlıyorsun.
içine. Dışını değil ama sadece içine.
Dışını da yap, dışı, içi yağlıyorsun, fırına atıyorsun o iyicene.
Ne kadar kalmalı sence fırında yağladıktan sonra?
O iyicene çekmesi lazım orada sabır.
Sonra da yıkıyor muyum sabunlu suyla?
İstiyorsun ya.
Sonra sabunlu suyla yıkıyorum. Şurada bir karnıyarık tepsim var. Her şeyi tavuk da yapabilirsin, karnıyarık da yapabilirsin. Şu çok hoş.
Bu çok güzel.
Evet, içlerinde herhalde bence en güzeli bu. En cicisi.
Ciddi ama çok hem
Ben çayımı şekerli içmiyorum ama hani misafir geldiğinde veya şekerli içenler için, ev halkı için. Bize hiç şekerli çay yok. Yine hani annemdir, Deniz'dir. Bakar mısınız? Tepsinin içine çay kaşıklarını bir kuğunun içine bakın neler geliyor.
bu çok güzel.
Değil mi? Çok cici.
Şöyle tepsinin içine koyuyorsunuz çayları getirirken ve isteyen çay kaşığını içinden alıyor. Bir de bunun neyi var? Şöyle şekerliği var. Bu da şekerliği. Yani bunu arzu ediyorsanız reçellik olarak da kullanabilirsiniz. Güzel değil mi? Bence güzel. Yeni servislerimi şöyle göstereyim. Şöyle servisler. Bir kuğu, bir de yanında şekerliği. Evet, biz buraya niye geldik? <laughs> Necla.
Niye geldik? Altınları almaya gidiyoruz.
İnşallah düşmüştür.
Bakacağız.
Çabuk gidelim hadi, yükselmeden bir an önce. Vallahi hep Türkiye'den getiriyorlarmış altın ama artık diyorlar ki getirmeyin kardeşim. Buradan satın alın diyorlar. Kuyumcuya gidiyoruz. Hadi bakalım ne varmış ne yokmuş bir görelim. Koppstraße. Evet sevgili dostlar, şu anda ülkemizden insanlarımızın, Türklerin, Kürtlerin ve daha başka insanların yoğunlukla yaşadığı bir mahalleye geldik. Koppstraße diye geçiyor burası. İnşallah doğru söylüyorumdur. Ve sünnet elbiseleriyle caddenin başından başlıyoruz. Evet, altın bakacağız.
Ne bana altın al.
Bilezik, sana altın alayım.
Şöyle bana ya güzel bir kolye de güzel bir bilezik alsa bilezik al bilezik.
Tamam kızıma.
Şöyle zarif bir bilezik. İlk altınım olsun.
Kızım. İlk altını daha önce de almıştık kızım sana.
Doğru. Yani ama hani şu halimdeki ilk altın, ilk reşit altın.
Tabii ki. Tamam. Tamam. Gerçekten bu ne yani? Görüyorsunuz değil mi? Düğünler için. Valla. Öf öf öf. Şuna bak.
Burada sağlam.
Evet. Böyle bir cadde burası. Restoranlar, kuyumcular, bize dair ne varsa, ne istiyorsanız hepsi bu cadde boyunca böyle devam ediyor. Evet, şu anda hurmalar var önümde. Hadi bir tanesine bakalım. Şöyle seçelim. Bir bakalım. Yaprak döner 4 euro arkadaşlar. Falafel 6 euro. Evet, durum bu. Her taraf kebapçı. Daha önce de biliyorsunuz ben gelip burada çekim yapmıştım. Bakın hemen karşıda pastane. Evet, şimdi buraya yemeğe geldik. Şöyle bir yer. Asmalı Konak diye geçiyor. Teşekkürler. Sevgili dostlar, 31 Ekim 2 Kasım arası İsviçre, Fransa'da bir turumuz olduğunu daha önceki yayınlarımda duyurmuştum. Sevgili araştırmacı yazar Farah Yurdözü ile birlikte CERN Bilim Merkezi, Gruyère Şatosu, Tapınak Şövalyelerinin şatoları, müzeler, gizemli kasabalar, Selestat ve dünyaca ünlü Colmar kasabasına gideceğiz. Peki bunun için neler yapmak lazım? Bir kere başta Avrupa'da yaşayan siz sevgili dostlarımızı bekliyoruz. Yeşil pasaportu olan Türkiye'deki sevgili vatandaşlarımız ve şimdi hemen vizeye başvurabilecek siz dostlarımızı bu tura bekliyoruz. Bu tur için 0536 775 0330 ve 0534 604 31 71 numaralı telefonları arayınız, not bırakınız. Ekibimiz sizi hemen bilgilendirecektir. Bu tur kaçmaz. Çok keyifli, mistik, güzel, tarihi ve bir o kadar da eğlenceli, harika yemekler ve tatlarla buluşacağınız bir seyahat. Mutlaka bekliyoruz, arayın.